Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte toplumsal kimlikleri, bizlere dayatılan kimlikleri, dikte edilen kimliklerimizi, farkındalığı bilinçaltımıza yerleştiren kişiliğimizden bahsedeceğiz. Hazırsanız İnce Ayar çok sıkı bir şekilde başlıyor arkadaşlar. Burası dış sesin değil, iç sesin konuşabildiği yer. Bugün sana sadece tek bir soru soracağım. Gerçekten kendin misin? Gerçekten kendin misin? Kim olduğunu nasıl anlarsın? Psikoloji diyor ki insan kendisini tanıdığına inanan tek canlıdır. Ama en çok kendine yabancı olandır. Çocukluğundan beri sana bir sen öğretildi. Uslu kız, cici çocuk, başarılı öğrenci, güzel olursan kabul edilirsin, sessiz kalırsan kabul edilirsin ve zamanla bu öğretilen sen gerçek seni unutturdu. Maskelerimiz bizi korumaz, kendimizden saklar. Kimlik bir seçim mi yoksa kırılması gereken bir zincir mi? Kimliğimizin büyük bir bölümü bize seçilmeden verildi. Doğduğun şehir, konuştuğun dil, inandığın değerler, kadın ya da erkek oluşun, hatta sevmeyi öğrendiğin şekil bile kimlik mi yoksa zincirlerden mi ibaret? Peki gerçekten soruyorum sana. Sen, sen misin? Sen gerçekten bu musun? Yoksa sistematik biçimde ezberletilmiş bir rol müsün? İçindeki gerçek seni susturduğun her gün başkalarının senin yerine karar verdiği bir güne daha uyanırsın. Bir de şöyle bir durum var. Kırılma noktası. Hayatında giden ters bir şeyler mi oldu? Her şey doğru görünüyor ama ruh bir türlü yerleşemiyor. İşte en önemli kısım burası. Ruh dediğimiz 21 gramlık o varlık mı, ışık mı ne olduğunu çözemediğimiz o tarafta öyle bir bekler ki bir yerlere sığınamaz ki gerçek benliğini buluncaya kadar. Her şey doğru görünür ama ruh bir türlü yerleşemez. Mezun olmuşsundur ama tatmin değilsindir. Evlisindir ama mutlu değilsindir. Kendini yalnız hissedersin. Güzel gülümsersin ama tanımadığın biri vardır. Aynada tanımadığın biri vardır. İşte bu kırılma noktasıdır. Gerçek sen orada fısıldamaya başlar, ben buradayım der.
Şu soruyu soruyorum. Sen gerçekten kendin misin? Toplumun dikte ettiği biri misin? Annenin uslu kızı, babanın çalışkan oğlu musun? Sen kimsin? Kendin olmak biraz cesaret ister. Gerçek benliğini bulmak bazen herkesi kırmak anlamına gelir. Ama unutma, sen kimseni bulmadan kimsenin sana gerçek sevgi vermesi mümkün değil. Kendin olmak konforlu değil, bunu kabul ediyorum. Kendin olabilmen için öncelikle bazı bedeller ödemek zorundasın. Bu konforlu değil. Ama özgürlüğü seçmektir kendin olmak. Şimdi ne yapmalı? Hayatındaki kalıpları sorgulamalı. Sana ait olmayan etiketleri sil. Ben kimim sorusuna cesurca sor. Bak, bu soruyu gerçekten kendine sor. Ben gerçekten bu muyum? Ben kimim sorusuna cesurca sor. Ve kendi sesini duymaya başla. Bana yorumlara lütfen şu şekilde gerçekten yazın. Gerçekten kendin miyim? Yapmak istediğim meslek bu muydu? Yani şu ara belki çok tartışmalı bir cümle olacak ama kendi cinsiyetinde misin? Kendi cinsiyetini tercih eder miydin? Eğer bu sorular sende yankılandıysa beni değil kendini takip et. Birlikte yürüyelim. İnce Ayar hazırsanız başlıyor. Bir zamanlar sesini kaybettin belki ama şimdi ince ayarla kendine yeniden mikrofon veriyorsun. Bunu unutma sakın. Sen kim olduğunu unutmuş bir ruh değil, kim olmak istediğini hatırlatan bir ruhsun. Kanalımda hayatı, insanı ve gerçekleri sorgulamayı seven biri olarak bu kanalda birlikte ince ayar yapacağız. Sorularımız büyük, cevaplarımız dürüst olacak. Çünkü bazen en derin gerçekler en basit sorularda saklıdır. Soru soruyorum çünkü kalıplarla yetinmiyorum. Gerçeği konuşmak kolay değil elbette, biliyorum. Ama burada kolay olanı değil, gerçek olanı seçeceğiz. Sizlerin de toplumsal kimliklerinizi, sizi siz yapan ya da gerçekten benim dediğiniz hikayelerinizi lütfen yorumlarıma taşıyın. Hikayeleriniz bana ışık olabilir. Benim ağzımdan çıkacak en ufak bir frekans sizlere rehberlik edebilir, ışığınız olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.